Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Destur meded ya Rabbi ya Allah ya Resulullah ya İmam Ali el Murtaza keremallah ve şeradallahu anh. Ya Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri destur medet ya Hacı Mustafa İri Baba destur medet. Ya Silsile-i Meşayih Kiram Efendilerimiz. Ya sahibi zaman. Evet arkadaşlar, kardeşler, ihvanlarımız, takipçilerimiz, abilerimiz, ablalarımız, bizim ders tarif ettiğimiz kişilerden ya da tarikat-ı aliyeye intisap edip de bir miktar evradımızı çektikten sonra feyiz alamıyorum yahut da çektiğim virdin, evradın semeresini, meyvesini göremiyorum deyip derslerini terk edenler var. Derslerinden dönenler var, verdiği sözden rücu edenler var. Bir kere kardeşler, arkadaşlar, ihvanlar, verdiğimiz sözde duralım. Bu hal, bu isteksizlik, bu feyiz alamama hali, bu tıkanıklık hali, bütün tarikatlarda, bütün büyük şeyhlere, bütün kime müntesip olursanız olun, başınıza gelebilecek bir şeydir. Her kime müntesip olursanız olun, kimden inabe almış olursanız olun, bu hal başınıza gelebilir. Bu hal tarikattaki bir hal de olabilir veyahut da hayatımızda yaptığımız şeylerden dolayı feyzimizin kesilmesine neden olabilir. Nasıl olur? Mesela günümüz yani her zaman böyledir ama biz kendimizden örnek verelim. Hayatımız masivadan, yani Allah'ın gayrıyla çok fazla vakit geçiriyoruz. İnternette çok fazla vakit geçiriyoruz. Devamlı gözümüzden, kulağımızdan içeriye bir sürü zehirler akıyor. Bizi dünya hayatının süsü diyelim, ayette belirttiği şekilde bizi yolumuzdan alıkoyuyor. Bu şeyler bizde birike birike, birike birike huzurumuzu, isteğimizi kaçırıyorlar ister istemez. Bu nedenle önce kendimize dikkat etmemiz lazım. Kendimizin ahvali harekatına bir kontrol altında almamız lazım ki bize feyiz ilahi gelsin, düzgün şekilde gelsin, isteğimiz kaçmasın. Bir de dilimizi afatlardan, dilin afatlarından, yalandan, iftiradan, nemmamlıktan, gıybetten korumamız lazım. Bu hasletlerden ve bu çirkin işlerden uzak durmamız lazım ki feyzimiz kaçmasın. Şimdi Hacı Mustafa Hayri babamızın buyurduğu üzere diyor ki yani bir müflis bir tüccar gibi her gün kazan, her gün kaybet, her gün kazan, her gün kaybet. Yani her gün çekiyorsun virdini. Ondan sonra akşama gün içerisinde neyse onun bunu gıybetini yaparak veya yalan söyleyerek bu çekmiş olduğun evradın, zikrin sevabını da heba ediyorsun. Kendi sendeki olan o feyz ilahi de yok etmiş oluyorsun. İşte bu yüzden dolayı önce kendimize bir dikkat etmemiz lazım. Ona göre kendimizi ayarlamamız lazım. Bu işe kendimizi vermemiz lazım. Bir de mesela evradımızı okurken gece vakitlerini, gecenin hani teheccüd vakitlerini tercih edersek, o vakitlerde kalkabilirsek, o vakitte dersimizi çekersek, sesimizi de kendimiz duyacak kadar yükseltip, onunla beraber böyle zikrimizi okuyup, böyle hafif loş bir ortamda, karanlık bir ortamda Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin bize kendi esmalarını söyleme izni vermesini tefekkür edersek daha çok faydalanmış, istifade etmiş oluruz. Bunun dışında kardeşler, bu hal bize geldi diye, yani her insanda olabilir, herkes de olabilir. Yani herkes de ister istemez bu hal meydana gelir. Dersimizi terk etmeyelim. Bu hal bize geldi çattı. O zaman istemeye istemeye dersimizi çekmeye devam edelim. Niye? Nefsimiz dersimizi çekmek istemiyor. Tamam. Biz de nefsimize muhalefet ederek bu dersimizi çekmeye devam edelim. Virdimizi çekmeye devam edelim. Bu da Allah'ın indinde güzel bir şeydir. Neden? Çünkü nefsine insan muhalefet ederek, nefsi istemese de ona zorla bu işi yaptırarak bir güzel iş işlemiş oluyor. Bu yüzden istemesek de bu virde devam edeceğiz. Tarikata girerken bütün tarikatlarda Fetih Suresinin 10. ayeti okunur. Öyle tarikat verilir. İnnellezine yubayi'uneke innemâ yubayi'unallah yedullahi fevke eydihim ila ahir, yani ayet. Bu da Allah-u Zülcelal Hazretleri diyor ki Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, sana biat edenler, sana söz verenler bana söz verdiler. Senin elini tutanlar benim elimi tuttular. Artık kim sözünden dönerse Onun için yani sözünden dönen ecrini diyor ya, hani buradaki ecrinden kasıt bizde ecir tek şey için söylüyoruz da yani karşılığını o şekilde alacaktır. Sözünden döndünse karşılığını o şekilde alacaksın. Sözünden dönmedin, devam ettinse, dersini, virdini devam ettirdinse o zaman karşılığını o şekilde alacaksın. Şimdi bu virdi kendine evrad edinen, çekenler, okuyanlar, kardeşler, bir halkanın, bir tesbihin taneleri gibi dizilip gidiyorlar. Başımızda, önümüzde evvela Habibullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ve İmam Ali el-Murtaza kerremallahu veçhe, böyle silsilemiz sırasıyla devam ediyor ve Pirimiz Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri Hacı Mustafa Hayri babamızın buyurduğu üzere o bir lokomotif peşine milyonları, vagonları takmış şekilde vasıl illallah etmek üzere bizi Allah'a doğru çekip getiriyor. Burada biz bu trenin vagonlarından birine bineceğiz. Tek yapmamız gereken virdimize devam etmek, dilimizi afetlerden, dilin afetlerinden korumak, efendime söyleyeyim, namazımıza ve İslam'ın bize emir ettiği şeylere uymak, bu kadar basit. Bundan daha kolay bir şey yok yani. Her gün 33 kere, 100 kere her neyse zikrimizi okumanın bir zorluğu yok. Bunun dışında kardeşler, ihvanlar, dediğim gibi herkesin hayatında Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine bir müddet vahiy kesildi. Onun mübarek kalbi bu, yani diyelim uzun süre, nispeten uzun süre vahiy gelmedi. Gelmeyince kalbi bunun burukluğunu yaşamış oldu. Bak, Habibi Kibriya olsam bile yani bu anlamda kalbine, onun kalbini ferahlatan şey vahyin gelmesi. Allah-u Zülcelal Hazretleri ile olan bu irtibatı münasebetiydi. O bile kesiliyor. Ya sen, ben kimiz? Herhalde senden feyiz kesilecek. Gün akşama kadar müzik dinliyorsun. Sosyal medyada dolaşıyorsun. Bir tonluk boğaya şöyle bir gram ilaç verdiğin zaman bir tonluk boğayı yere yatırıyor kardeşler. Niye? O bedene sirayet ettiği zaman bedeni artık ne için verilmişse, zehirse öldürüyor. Bunun gibi bizim ruhumuza devamlı dışarıdan, kulağımızdan, özellikle insan kulağından zehirlenir. Kulağımızdan, gözümüzden devamlı zehirler giriyorlar. Sosyal medyadan giriyor, müzikten giriyor. Her etrafımızdakilerin dedikoduları, şunlar bunlar kendimizde yapıyorsak zaten eyvah. Bunlar bizi ister istemez Şeytan bu vasıtalarla bize vesveseler veriyor ve yolumuzu vurmaya çalışıyor. Biz ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. Şeyhimiz Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretleri'nin buyurduğu veçile, yani diyor ki sözlerinden dönenler, Allah'a verdiği sözden az önce bahsettiğimiz Fetih Suresinin 10. ayeti, dönenler, rücu edenler batinen, yani manada arkaları yüzlerine geçirilir. Bu arkaları, yani affedersiniz mabatları, yani arkası yüzüne çevrilir diyor. Niye? Arkanı sen döndün, bu iş arkanı döndün, senin yüzünde bu şekilde çevrildi manen. Şimdi biz belki görmüyoruz, kendi süretlerimizi de, siretlerimizi de görmüyoruz. Siret. Ama ehli hal, Allah dostları bir baktığı vakitte senin ne halde olduğunu görürler. O rüyadaki suretler gibi, hani rüyada insan bazı suretleri görüyor. Allah-u Zülcelal Hazretleri rüyada bazı suretler gösteriyor. Domuz gösteriyor, maymun gösteriyor, şu gösteriyor, bu gösteriyor. Her neyse rüyada gösteriyor. Geçmiş ümmetlerde yaptığı işin halini ona maymuna çeviriyordu ya. Domuz suretine çeviriyordu. Bizim ümmetlerimiz de arada bir 10 sene, 30 senede, 40 senede, 50 senede bir kişinin, iki kişinin sureti de bu şekilde çevrilir veyahut da insanlara duyurulur. Bu niye? Yani bakın Allah'tan gafil olmayın diye. Ama Allah-u Zülcelal Hazretleri bizim ümmetimizden Habibullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bu musibeti kaldırdı. Kaldırdı ama manada siretten bunu kaldırmadı. İnsan bir iş işlediği zaman hangi işi işlemişse, hangi kötü amelde bulunmuşsa o işin karşılığı olarak sireti çevrilir. İşte bunun gibi de mana aleminde verdiği sözden rücu edenler, dersini terk edenlerin arkaları yüzlerine çevrilir arkadaşlar. Yani manada o kişinin yüzüne baktığı zaman evliya insan, Allah dostu veyahut da hal sahibi, keşfi, kerameti açık kişi baktığı zaman ona der, bu adam verdiği sözden dönmüş. Bu adam sözünün ehli bir adam diye Allah'a verdiği sözden dönmüş. O yüzden sözlerimizden dönmeyelim arkadaşlar. Sözlerimizden dönmeyelim. Bizim yolumuz büyük bir yol. Bizi Allah'a vasıl etmek için. Ha oldu. Şimdi bu yola girenler, derslerini çekenler ne güzel şeyler görüyorlar mana aleminde. Daha ilk günden veyahut da dersini almaya başlamadan önce biz işte ulaşan arkadaşlar, kardeşler oluyor. Bayan arkadaşlardan da, hanım arkadaşlardan Allah razı olsun, onlardan da ulaşan oluyor. Gördükleri rüyalardan bahsediyorlar. Böyle böyle ders istiyorlar. Tarif etmemizi istiyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar biz yani sadece dersi tarif ediyoruz. Bizim başka bir şeyimiz yok. Bizim başka bir gücümüz yok yani. Hacı Mustafa Hayri babamızın, Gavs-ül Azam'ın Dersini tarif etmek. Tarif etmeye çalışıyoruz yani. Başka bir gücümüz yok. Onlar sizi, bizi, hepimizi alıp Allah'a vasıl edecekler inşallah. Gördükleri rüyalarda çok güzel rüyalar görenler oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görenler bile var. Diğer peygamberlerden, velilerden görenler oluyor. Ama göremeyenler de oluyor. Göremeyenler de olabilir. Niye? Çünkü herkesin geçmişi aynı değil. Yediği içtiği aynı değil. Aynı kumaştan yapılmamış. Hacı Mustafa Hayri Baba'nın söylediği şekilde yani herkes Mekke'ye gidiyorsun, oturdun camın kenarına, birisi de oturdu içeriye, birisi oturdu camın kenarına. Giderken kimi yolu seyrede seyrede gider, kimi seyretmeden gider. Bunun gibi yani seyrederek de gitsen, seyretmeden de gitsen maksat Mekke'ye vasıl olmak, Mekke'ye gitmek. Hatta seyredenin daha tehlikeli olduğunu söylüyor Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretleri. Kaddesallahu sirruhu. Neden? Çünkü o gördüğü şeylere takılıp kalabilir yolda diye. Bunun gibi biz de bir şey görmüyoruz diye hadi bakalım bırakalım bu işi. Böyle bir şey yok. Böyle bir tarikatta ille de bir şey göreceksin diye böyle bir şey yok yani. Kimse, herkes bir şey görecek diye bir şey yok. Bazısının alıcıları kuvvetlidir. Gözleri, batını gözleri iyi görür. <laughs> Bazımızınki görmez. O yüzden bunları dert etmeyelim. Ama ille de bir şey görür insan yani. İlle de bir şey görür çektikçe. Göremezse bir şey de görmedi. Bu dersi devam ediyordu, öldü. Hiçbir nefsin merhalelerinden, meratiplerinden çoğunu da geçememişti. Nefsi levvamedeydi diyelim. Ne oldu? Böyle öldü. Alimlerimiz diyor ki bu kişiye mezarda, kabirde o kaldığı nefis meratibinden itibaren onu geçirirler, öğretirler. Kabirden kalktığı zaman insanı kamil olarak, mükemmel bir insan olarak kabirden kalkar. Niye? Bu yolda öldü. Yani Allah Zülcelal Hazretleri diyor ya, Allah yolunda ölenlere ölü demeyiniz. Allah yolunda ölmek sadece Allah yolunda, yani düşmanla cihat aklımıza gelmesin. Allah yolunda. Kur'an talebesi de Allah yolundadır. Namazını kılıp Allah'ın emirlerini tutan kişi de Allah yolundadır. Virdine, evradına devam eden kişi de Allah yolundadır. O yüzden Allah yolunda olanlara ölüdür demeyiniz diyor. Onlar rızıklandırırlar diyor Allah Zülcelal Hazretleri. Orada işte manevi rızık olarak da bu kişiler, yani nefis meratiplerine geçememiş kişiler şeyhleri, pirleri tarafından o makamlar geçirilir. Yeter ki kimse verdiği sözden rücu etmesin. Kardeşler, ihvanlar, Allah'a emanet olunuz. Şeyhimizin buyurduğu şekilde baki Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.